Yengeç burcu Venüs'ün geçmesiyle birlikte boğalarda aşık olma duygusu, dürtüsü çok fazla oluşmaya başladı. Ya da ilişki yaşadığı kişilerle acaba ben ne yapacağım? Yani geleceğe yönelik bir şey yapmak zorunda mıyım? Bu ilişkimi geleceğe mi taşımalıyım? Böyle bir hareket duygusu harekete geçmeye başladı. Duyguların çok fazla yoğunlaşacağı bir hafta. Kıskançlık duygusunun, korku duygusunun, kaybetme duygusunun, bunların çok fazla harekete geçtiği, ego değil ama bunların hepsinin harekete geçtiği bir hafta. Demek ki ne oluyor? Korkular, endişeler bu hafta onları biraz fazla yoracak. Ama boğanın tabiatında da bu vardır. Her daim bunu yaşar. Fakat özellikle Venüs'ün Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte en büyük korku ilişkiler, ikili ilişkilerde yaşayacak. Yani aşkımı kaybediyor muyum? Acaba neden benimle evlenme teklifi etmiyor? Ne oluyor? Böyle senaryolar yazmaya başlayacak. Bence bu hafta biraz bunları rafa kaldırsınlar. Tadını çıkartmaya başlasınlar ilişkisinin de. Tadını çıkartırsa karşıdaki insan da daha rahat olacak, söylemek istediklerini daha kolaylıkla söyleyecek. Özellikle bu ay içerisinde aşkla alakalı çok fazla hareketler göz önünde bulunuyor her burçta, tüm burçta. Demek ki gezegenler artık aşkla alakalı yeni yıl, yeni dönemde neler yapmamız gerektiğini söylüyor. Boğaların da hisleri çok kuvvetli olduğu için, toprak elementi olduğu için bütün enerjimizi biz gider toprakta atarız. Bu demektir ki boğa bütün enerjisini atmak istiyor. Artık doydu ve yeter artık dediği bir dönem. O yüzden dikkatli hareket ederlerse çarşambadan sonra iyi bir dönem onlar için, karar almaları için. İkili ilişkiler ve işle alakalı, kariyerle alakalı dönemlerin de hepsini çarşambadan sonra kararlarını almasını tavsiye ediyorum. En güzel dönemler o dönem. Çarşamba ve cuma arasında aldıkları kararlar önümüzdeki günlerde onlara çok güzel olarak geri dönecek.